Gran Turismo 7 için uzun zamandır beklenen Ocak 2026 güncellemesi nihayet geldi. Bundan sonra tüm güncellemelerde zaman kaybetmeden güncelleme notlarını sizinle paylaşacağım ve üzerine konuşacağız. 1.67 güncellemesindeki ilk ana özellik arabalar. 3 yeni araba eklendi. Brand Central'da satılacak olan Hyundai Elantra NTC 2024. İkincisi 2022 model Porsche 911 GT3R 992 ve Xiaomi SU7 Ultra 2025. Brand Central'da tekrar satışa çıktı.
Güncellemenin ikinci özelliği ise dünya pistleri. Bilginiz olsun, ekranda gördüğünüz yeni etkinlikler artık dünya pistlerinin bir parçası. Bunlar Nürburgring Nordschleife, World Touring Car 600, Spa Francorchamps, World Touring Car 700 ve Mont Panorama World Touring Car 800. Tabii ki tüm bu etkinlikler yeni araçlara odaklanacak. Yani Xiaomi SU7 Ultra için WTC 600 ile Nifer, Spa Francorchamps, Hyundai Elantra N Touring arabası için ve Mont Panorama ise Porsche 911 GT3R için. Son olarak dünya pistlerinde Circuit de Sainte-Croix pistine A düzeni pist deneyimi getirildi. Güncellemenin üçüncü özelliği Brand Central içerisinde Asya Pasifik bölgelerine Çin eklendi. Xiaomi için yeni bir kanal ve müze bölümü geldi. Bilginiz olsun, Asya Pasifik Güney Kore Hyundai markasına yeni müze eklendi. Ve son olarak güncellemenin dördüncü özelliğinde kafe var. Ekstra menülere numara 52 geldi. Hyundai N koleksiyonuna özel. Tabi bu koleksiyoncu seviyesi 58 ve üzeri için aktif olacak. Ekstra menüler sizde görünmüyorsa menü kitabı numara 39'u Championship World GT serisi tamamladıktan sonra ekstra menüler açılıyor. Son olarak GT Auto var. Artık ekranda gördüğünüz araçların motorlarını değiştirebilirsiniz. Ancak bunun için koleksiyoncu seviyenizin 50 olması gerekiyor. 1985 model Fiat Panda 30 CL. Oyundaki en yavaş araçlardan biri ve nihayet motor değişikliğine uğradı. 2023 model Hyundai Elantra E'nin motoru da değişebiliyor. Bunun gerçek yarış motoru olacağına eminim. 1988 model Peugeot 205 GTE, 2000 model TVR Tuscan Speed 6, 2013 model Toyota Crown Athlete G motor değişikliğine dahil edildi. 6. maddede Scapes'e yeni bir özellik ekledik. Scapes California Roadside. 2026 Ocak ayında yayınlanan 1.67 güncellemesinin tüm güncelleme notları ve içeriğini birlikte inceledik. Yorum bölümünde düşüncelerinizi bana bildirin. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.